Merhaba arkadaşlar.
Meryem, sen ne yapıyorsun burada?
Gelin.
Nereye geldik biz? Bak burada köpüş varmış. Sen sevdin mi bu köpüşü? Sevdin mi? Hadi gel bakayım beni nereye götürüyormuş Meryem? Burada ne varmış arkadaşlar? Gel bakalım. Kuş sesi duyuyorum Meryem. Gel bakalım kuşlara bir gidelim. Merhaba, hoş bulduk. Meryem, kuş seslerini duyuyor musun? Bak gel buraya. Burada ne kadar güzel kuşlar varmış. Aa, görüyor musun?
Ya niye bağırıyorsun ya?
Bunlar sen geldin diye seviniyorlar anneciğim. Hoş geldi diyor Meryem. Bak arkamızda da akvaryumlar vardı.
Balıklar var.
Evet. Bakar mısın? Biz sana balık alalım mı burada?
Evet. Ama açılmıyor.
Açılmaz bunlar anneciğim. Kuşlarla konuşur musun? Bak bunlar bir sürü.
Niye bağırıyorsun he?
Meryem hoş geldin diyor. Merhaba. Bu papağan Meryem, biliyor musun? Bu yavru bir papağan.
Ana, ana, elini ısırıyor.
Yok yok, elimi ısırmaz bak. Seveyim onu. Bu yavru bir papağan.
Isırıyor.
Bunların adlarını biliyor musun? Bak bunlar muhabbet kuşu. Bak gördün mü mavi renkte. Çok güzel. Isırmazlar seni aslında. Bak. Sen bunları sevmedin mi? Bak. Gel bak balıkları sana tanıtayım. Bu balıkları tanıyor musun?
Gene malzeme tam olmuyor.
Bak akvaryumda Japon balıkları varmış. Bir başka hayvan var mı burada balıklar? Kuştan başka yok mu? Meryem balık alalım mı?
Evet.
Balıkların fiyatı ne kadar?
on liradan başlıyor.
Bir tane alalım mı?
Evet.
Ama şeyimiz yok Meryem. Aa, akvaryumumuz yok. Nasıl yaşa yaşayacaklar ki?
Ee, akvaryum alalım.
Akvaryum da alalım o zaman. Aa bak bu camdan bir tane alalım. Bunun içine koyalım, olur mu?
Evet ama çok güzel.
Evet, çok güzel olur.